Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, mescitlerin faziletiyle alakalı hadis-i şerifler okuyorduk. Ensar-ı kiramdan bir zat ölüm hastalığındaydı. Yanındakilere şöyle seslendi. Size bir hadis söyleyeceğim ve bunu sadece Allah rızası için söyleyeceğim dedi ve anlatmaya başladı. Dedi ki ben Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şöyle işitmiştim. Biriniz güzelce abdest alır da sonra namaza çıkarsa sağ ayağını kaldırdıkça aziz ve celil olan Allah ona bir iyilik yazar. Sol ayağını indirdikçe de onun bir günahını siler. Zaten benzer bir hadis-i şerif okumuştuk. Sağ ayağını kaldırdıkça sevap yazılıyor. Sol ayağını kaldırdıkça bir günahı siliniyor. Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, bu ister eviniz mescide yakın olsun, ister uzak olsun böyledir buyurdu. Yani evi yakın olana da fazilet var, uzak olana da fazilet var. Tabi uzak olanın fazileti daha çok oldu şimdi. Değil mi? Uzak olanın fazileti daha çok oldu. Eğer işte bir kimse bu şekilde evinden çıktı, mescide gelir de cemaatle namaz kılarsa, Efendimiz bakın çok büyük bir müjde veriyor. Artık o bağışlanır. Yani ne kadar büyük müjde yani. He, adım başına zaten sevap kazanıyor, günahları siliniyor. Bir de samimi bir kalb ile gelir de namazını kılarsa Efendimiz bir müjde veriyor. Artık o bağışlanır. Yani sanki böyle e, mescitten çıkınca, camiden çıkınca böyle sıfır. Bembeyaz bir temiz böyle işte amel defteri. Mevlam nasip eylesin inşallah hepimize. He, peki eğer mescide gelir de bir kısmını kılmışlar, bir kısmı da kalmışsa Efendimiz buyurdu, yetiştiğini kılar ve kalanı da tamamlarsa yine aynı sevaba naildir buyurdu Efendimiz. Yani biraz geç kaldı, yetiştiğini kıldı, sonrasını tamamladı. Biz de öyle yapıyoruz zaten. O zaman aynı sevaba nail olur. Eğer mescide gelir de tamamen kılmışlarsa Efendimiz buyurdu ki o da arkasından namazını kılar, o da aynı sevaba yine nail olur. Neden, neden böyle? Çünkü ameller niyetlere göredir. Yani o namaza yetişmek için çıktı evinden ama herhangi bir sorun oldu vesaire, yetişemedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun niyeti neydi? Cemaate yetişmek. Ama yetişemediğinden dolayı işte aynı sevabı alır buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyuruluyor.
Cennet bahçelerine uğradığınız zaman oralardan istifade edin. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, ya Resulallah, hayırdır cennet bahçeleri nereler ki? Yani bu dünyada cennet bahçesi mi var? Efendimiz de buyurdu, oralar mescitlerdir. Mescitler cennet bahçeleridir. Tabi Ebu Hureyre radıyallahu anh uyanık maşallah. Hemen ikinci soruyu sordu. Peki ya Resulallah nasıl istifade edeceğiz? Tamam, cennet bahçesi mescitler geldik. İstifade nasıl olacak? Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, mescitlere vardığınız zaman Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber deyin dedi Efendimiz. Böyle derseniz o zaman mescitlerden, camilerden istifade etmiş olursunuz. Evet. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldığı zaman güneş doğuncaya kadar. Burada güneş doğunca derken böyle güneş bir miktar yükselince demek. O hangi vakit? İşrak vakti diyoruz biz ona. İşrak vaktine kadar Efendimiz aleyhissalatu vesselam namaz kıldığı yerde otururdu. Böyle buyuruyor Ebu Hureyre. Yani şimdi mesela namazımızı kıldık, güneş doğuyor. Artık ona yarım saat diyenler de var, kırk beş dakika diyenler de var. Yani güneş doğduktan yarım saat yahut kırk beş dakika. Efendimiz aleyhissalatu vesselam o vakitte yarım saat kırk beş dakika yerinde otururdu. Mesela ne yapardı Efendimiz? Burada genel ulemanın görüşü Efendimiz o vakitte zikir çekerdi. Mesela şöyle bir hadis-i şerif var. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, onu da bugün okuduk ama Cuma'da denk gelmedi. Aslında Cuma'da vakit olsaydı onu da söyleyecektik. Mesela Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, sabah namazını kıldıktan sonra mescitte zikredenlerle beraber oturmak işrak vaktine kadar bana çok sevimli geliyor buyurdu Efendimiz. Çünkü şimdi Efendimiz bu müjdeyi verdi. Hani o vakitte zikir çekilmesi lazım. E, sahabe-i kiram da oturuyorlar, onlar da bekliyorlar işrak vaktini. Efendimiz de buyuruyor ki işte o vakitte mescitte zikredenlerle beraber oturmak, onlarla beraber zikretmek bana çok sevimli geliyor buyurdu. Sonra bir de ikindiden sonra mescitte zikredenlerle beraber oturup akşama kadar beklemek yine bana çok sevimli geliyor. O da hangi vakit muhterem Müslümanlar? Akşam ezanından kırk beş dakika öncesi. Yani o vakitte akşam ezanından kırk beş dakika öncesi, o vakitte zikir vaktidir. Bir de e, sabah güneş doğduktan yarım saat ya da kırk beş dakika sonrası. Bakın bu iki vakit zikir vaktidir. İki vakit zikir vaktidir. Hatta ulema demişlerdir ki bu iki vakit için hafızlık yapanların haricinde Kur'an okumaları çok uygun değildir. Diğer müminlerin, Müslümanların. Neden uygun değildir? Bak Efendimiz hep zikir çekmiş o vakitlerde.
Bir, güneş doğduktan yarım saat kırk beş dakika sonrası, bir de akşam ezanından kırk beş dakika öncesi. O vakitlerde mümkün mertebe zikretmek lazım. İşte tesbih elimize alacağız. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahil azim ya da bugün mesela Cuma'da okumuştuk. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Yüz kez mesela. İlla o vakitleri zikre ayırmak lazım. Efendimiz öyle buyurdu. O iki vakitte mescitte oturanlarla, zikredenlerle beraber zikretmek bana çok güzel, çok tatlı geliyor buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Mevlam bize nasip eylesin inşallah. Şimdi şöyle muhterem Müslümanlar, e, burada mescitlerin faziletiyle alakalı hadis-i şerifler okuduk. Bir de şimdi üç mescidin fazileti. Nereler onlar? Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, bir de Mescid-i Aksa. Bu üç mescidin faziletiyle alakalı hadis-i şerifler var. Ezanımız başladı. Allah nasip ederse yarınki dersimizde okumaya devam ederiz. Mevlamız dinlediklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. El Fatiha.